Ya ne oluyor burada ya? Ya sen ne yapıyorsun burada? Buranın hali ne?
Oynuyor.
Park mı yaptın kendine? Süpürge bile getirmiş, inanmıyorum. Ne yapıyorsun burada?
Oynuyor.
Oynuyor musun? Bu nasıl bir oynama aşkım?
Oynuyor.
Bütün oyuncaklarını buraya toplamışsın. Çanta getirmişsin, bebek getirmişsin, telefon getirmişsin, bilgisayar getirmişsin, top getirmişsin, şapka var.
Ama telefon değil, telefon değil.
Nasıl? Bu telefon değil mi? Hani telefon nerede?
Telefon yok ki
Nasıl yok?
bulamadım.
Bunlar ne ya? Getirmişsin buraya toplamışsın ha? Amacın ne senin çocuğum?
Anne.
Efendim. Çöp o, dokunma.
Hani bunu doğuşta bu ya doğuşta mı?
Neyi? Bunlar ne ya? Burada da bavul var.
Taşı, taşı, taşı.
Araba var. Skuter bile getirmişsin ya.
Anne taşı, taşı.
Neyi? O ne?
Hani dolap için koyuyorduk hani. Dolap için.
Dolap için mi?
Evet.
Nasıl yani, anlamadım.
Hani yapıyor ya.
Neyi?
O taşı.
Aa.
Burada.
Kim yapıyordu ya?
Abi ya.
Abiler mi? Hmm.
Anne baba temiz bu ya.
Hı hı.
Baksana temiz.
Evet aşkım.
Burada sen de ciddiyorsun. Merhaba.
Ben mi gözüküyorum? Bakayım. Ama görmüyorum ben seni. Aa, gözlerini gördüm. Bak orada gözlerin görünüyor.
<laughs>
Aa. Çantanın içinde ne var? Açıp gösterir misin?
Bunu mu?
Evet. Sen onun içine ne doldurmuşsun?
Kalemlerimi.
Kalemlerini mi koydun? Bakabilir miyim? Aç bakayım ne var orada? Aç aç, Zula'yı aç. Ne var içinde? Aa, kitap yırtmış ya.
Temiz.
Başka?
Pastası da var.
Başka neler var? Göster bakalım.
Onu etmişim.
Evet, yırtmışsın. Şu saçlarını bir gözünün önünden çıkar ya.
Çıkardım.
Bakayım bir nasıl olmuş. Hah? Yüzün gözün açıldı be.
Araba.
Evet.
Pembe araba.
Evet, çok tatlıymış.
Neyse pembe araba almıştı.
Ney?
Pembe araba almıştı.
Neden?
Mavi adam.
Sen pembe mavi rengini sevdiğin için mavi mi istiyorsun? Bir dahakine de mavi alırız, olmaz mı?
Onlar.
Onlar ne?
Bunlar hamburger için.
Hamburger malzemeleri, evet.
Gerçek yapıyorum.
Hı hı. Başka neler var?
Testleri.
Taşımış var.
Aç bakayım ne var, aç. Oo, bir sürü kalem varmış ya.
Orada yürüdü orada.
Şu bebeğin de çok tatlı ama sen hiç bu bebeğinle oynamıyorsun ya.
Anne bu dedi.
Baksana saçlara bak, saçları neye benziyor?
Ne oldu gibi.
Noodle gibi değil mi?
Evet.
Evet.
Anne bu ne iş var ya?
Ne o? O da kalem. Sen koymuşsundur. Ne iş olacak ya?
Bak taşı.
Evet. Başka ne var? Çantanın içinden bir sürü şey çıktı ya. Başka neler çıkacak acaba merak ettim. Kalemler var yine. Başka?
Kitap var.
Kitap mı var?
Evet, otur malzemem bu.
Hmm.
Otur malzemem bu.
Hmm.
Bu benim otur malzemem.
Başka ne var? Onlar ne?
Bunlar da benim arsenalım.
Makas. O ne? Unicorn mu?
Evet.
Evet. Bir tane de makas.
Bu da
Çok tatlı.
benim ateşim.
Evet.
Keşke mavi olsaydı.
Hepsinde mavi olsaydı diyorsun ya.
Bak bu mavi.
Evet bak o maviymiş. Her şey de mavi olmaz ki ama kırmızı da güzel, mor da güzel. Sarı, bütün renkler bence çok güzel ama sen mavi rengini daha çok seviyorsun değil mi? Oo, bir sürü kalem daha çıktı. Oo, bir sürü daha.
Anne elbette var.
Efendim. Evet.
Baksana.
Oo, bir sürü ya. Bu kalemler bitmiyor mu ya? Daha çok mu var içinde?
Evet. Sana bir şey tane var.
Evet. Yine yırtılmış kağıtlar çıkıyor. Evet.
Bunlar benim motor malzemem.
Hmm,
Anladın mı?
anladım.
Bunlar benim motor malzemem.
Hmm, anladım.
Oturdum.
Okula mı gideceksin?
Evet.
Evet.
Bak baksana. Üstü toyum var.
Evet aşkım. Diğer çantada ne var? Orada bir tane pembe çantan daha var ya. Onun içinde ne var peki?
Tamam. Göstereyim sana.
Göster bakayım. Merak ettim içinde ne var acaba? Onun için sen de mi bilmiyorsun? Aa, onları koyma, onları sonra koyarsın. Önce o çantayı bir aç göster, sonra onları koyarsın, olur mu?
Koyayım ya işte.
<laughs> Koyayım ya, boş ver.
Anne başka kalem yok mu ya?
O pembe çantanın içinde de olabilir. Bir bak bakalım.
Koy.
Önce onu aç istersen. Onun içine de bakalım.
Evet.
Sonra onları koyarsın anneciğim.
Doymuyor.
Sen onları koyana kadar ben de buranın içine bakayım. Bakayım buranın içine ne koymuşsun. Burada bir tane kumsal şapkası var.
Anne versene.
Buranın içinde neler var?
Anne de.
Aa, popitler var.
Anne ben sana de.
Bak popitlere.
Anne ben sana de. Anne ben sana desteğim dedi onu. Dedi mi?
Al sen aç bakalım anne. Bakalım içinde ne varmış.
Açayım sana.
Göster bakalım neler var içinde.
Diyorsun. Bu var.
Tava varmış içinde.
Benim severim.
Oraya da mutfak malzemeleri mi koydun yoksa?
Evet.
Bak başka ne var?
Güzel tatlım var. Kart var. Bunlar lazımlıyım bunlar. Bunu yarın koyayım ya.
Tamam hadi o çantanı da aç bakalım o çantada ne varmış ya. Merak ettim şimdi.
Anne bu da benim şapkam.
Evet. O da senin şapkan. Tak bakayım şapkanı nasıldır ya?
Anne bunu dışarıda tatamıyor.
Evde de takabilirsin. Bir şey olmaz ki. El salı bir de.
Evet evet.
Şapkan el salı.
Keşke mavi şapka aşağıda.
<laughs> Her şeyde mavi diyorsun ya. Bu çocuk mavi rengini çok seviyor ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Neyi? Yeşil kalem.
Evet bunlar benim yaş.
Bakalım oraya ne doldurmuşsun öyle. Bak orada da kalem çıktı, gördün mü?
Baksana
Fotoğraf makinesi.
fotoğraf çekiyorum baksana.
Evet, hadi poz verelim hep birlikte. Çüt çüt. Ben pozumu verdim.
Ne? Bak çiçek var.
Evet.
Bir şey.
Aa, mısır da çıktı ya. Başka ne var? Çok merak ediyorum şu an.
Bunu öyle vereyim ya.
Kime?
Öyle.
Eylül'e mi vereceğim? Tamam.
Öyle vardı. Baksana anne bak.
Küçük bir araba. Çok tatlıymış ya. Senin gibi çok tatlı. O da hamburgerin kolası.
Evet.
Orada sanki bir ayıcık görüyorum. Kumsal o kadar oyuncağı nasıl sığdırıyorsun o çantalara ya? Bak ayıcık bile çıktı, inanmıyorum. Bakayım ayıcığına. Çok tatlı.
Bu benim pembişim.
Evet, pembiş. Biz onun adını pembiş koymuştuk değil mi? Pembe diye.
Evet.
Aa, bir sürü kalem daha çıktı.
Anne başta tayım durdurdum oraya.
He. Evet, çantayı kalemle doldurmuşsun. Oo, hamburger eş malzemeleri. Belki bir dahaki videomuzda bize hamburger yaparsın, olmaz mı?
Hayır.
Tamam, bir dahaki videomuzda arkadaşlar için hamburger yaparsın. Belki biz de seni izleriz, olur mu?
Hayır.
Tamam.
Aa, çok tatlı.
Başım kaldı.
Bitti mi? Bir tane de turuncu pastel boya. Evet, bitti. Kumsalın çantalarında bunlar çıktı ama bir sürü kalemi var kumsalın. Gördünüz mü?
Evet, dedi.
Bir sürü güzel şeyleri çıktı.
Şimdi baba için.
Bavul. Aa, bavul da varmış. Bakalım bavulda ne çıkacak?
Evet, ben de biliyorum.
Aç bakalım. Kumsal doldurmuş doldurmuş ama ne doldurduğunu da bilmiyor. Unutmuş. Bakalım ne çıkacak içinden. Wow! Doktor malzemeleri hem de bir sürü.
Anne, makyaj var.
He. Evet, makyaj çantası da var.
Baksana.
Ama sen onun makyajlarını bitirdin.
Anne bana
Boş kutu kaldı. Gördün mü? Bak, boş kutu.
anne, bana tatil makyajlar.
Efendim. Tamam.
Ona parmağını yaptı mı?
Tamam anneciğim. Hı hı.
Hayatta mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi.
Burada da bir sürü kumsalın böyle doktor malzemeleri var. Yuppi. Tarak.
Evet, hayır.
3 tane de tarağı var. Şu an ben 3 tane gördüm. Aa, bu da tarak.
Ay, bu da taya.
Aa, evet.
Anne, böyle video çekeceğiz.
Hı hı.
Böyle video çekiyoruz.
Hı hı. Bitmedi mi kumsal oyuncakları?
Bitmedi.
Bir sürü var ya. Hepsini yine koyacaksın biliyorsun değil mi? Aa, bir tane daha makas çıktı. Bu da çok güzel.
Ay, bu da çok güzel.
Evet.
Bir tane makas vardı. Bak bu da.
Evet.
Dişlerini çekiyor.
O da diş makası.
Bu da babanın dişlerini çekeceğim.
Hı hı.
Babanın bir daha ciddi olacak.
Hadi koy onun, hepsini koy bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne, anne bir daha, anne bir yapacağım.
Ben kapatmayacağım. Sadece arkadaşlara kanalımıza abone olmalarını söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay yap.
Bye bye.